Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açıyoruz kardeşimle. Normalde Byron'la hesap benim de. Neyse. Kutuları açmaya başlayalım arkadaşlar. Bunu kardeşim açsın. İlk mega benim, tamam mı? Bak.
Tamam.
Büyük de senin. Çıkmadı.
Aç Mega'yı.
Mega bende.
Altı yazdı.
altı.
Ne çıkacak?
Bugün bir efsanevi bekliyoruz arkadaşlar. Penny. Güzel. Büyük kutu. Kardeşim. Savaş kutusu benim.
yirmi altın.
Ee, on altın, yirmi altın oldu. Büyük kutu kardeşimde. Aa, niye hiçbir şey çıkmıyor?
Mega'yı ben açabilir miyim?
Tamam. Dur şunu da ben açayım. Aa, niye hiçbir şey çıkmıyormuş?
Sen de bunu büyük kutu aç. Ben Mega'yı aç.
Aa, hiçbir şey çıkmadı. beş yazmasın. altı yazsın. Yes. iki iki.
İki tane. Rosa.
Rosa bas.
Rosa is my name, botany's my game.
Bekle. mister P.
mister P.
Evet arkadaşlar. Bir savaş kutusu daha.
Çok güzel.
yirmi taş, kırk taşımız oldu.
yirmi altı.
Büyük bende. Bu sende. Büyük de sende olsun. Bas büyüğe de. Çok güzel. Hay. <laughs> Şimdi Shelly'e verelim arkadaşlar. altmış beş altın hiçbir şey çıkmaz. Aç. Mega bende. Hiçbir şey çıkmadı. Mega. beş. Daha hiçbir şey vermez bence.
O.
Ah, çıktı sana. Dur şunlar da bende.
Çok güzeldi.
Arkadaşlar bir dükkanımıza bakalım.
Akçaağaç Barley'i alalım o zaman.
Hadi alalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
İlk kostümümüzü aldık arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmesi için videomuza like atmayı unutmayın. Aa, burada da mı kutularım var?
Evet.
E, ne açtım? O ne? Ha. E, mister P'ye verelim. Tamam. Jess'imizi de aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. elli altın. Ee, arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Daha bir sürü kupa kasacağız. İsterseniz gameplay videoları da atarız. Ee, böyle videoların devamı için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.